Merhabalar. Fırçanızla harikalar yaratıyorsunuz peki ama o bitmek bilmeyen kağıt işleri, o idari yükler sizi yavaşlatıyor mu? Bugün SanUsta gibi platformların boyacılık gibi köklü bir zanaatı nasıl geleceğe taşıdığını ele alacağız. Hadi gelin bu dönüşüme şöyle bir yakından bakalım. Şimdi dürüstçe bir düşünelim. İşinizi siz mi yönetiyorsunuz yoksa işiniz mi sizi yönetiyor? İşte bu soru aslında pek çok zanaatkarın her gün karşılaştığı o temel zorluğu tek başına özetliyor. Öncelikle işin özüne inelim. Zanaatınızın o geleneksel ruhu ile günümüz pazarının acımasız talepleri arasındaki çatışma. İşte her şey burada başlıyor. Bakın bir tarafta ne var? Yılların alışkanlıkları, defterler, havada uçuşan tahminler, bitmek bilmeyen bir telefon trafiği. Ama diğer tarafta ne var? Müşteri anında fiyat istiyor, işin ne zaman başlayacağını net bir şekilde bilmek istiyor ve her şeyin şeffaf olmasını bekliyor. E bu iki dünya çarpışınca ne oluyor? Kaçınılmaz olarak zaman ve para kaybı. Yani şunu unutmayalım. Sorun sizin ustalığınızda, fırçayı nasıl tuttuğunuzda değil. Asıl sorun o fırçayı elinize almanıza bile engel olan o evrak yığını, o yönetim karmaşası. Peki ya teknoloji, başınızı yeni bir dert açmak yerine tüm bu karmaşayı ortadan kaldıran sihirli bir anahtar olsaydı? İşte şimdi dijital dönüşümün kurallarını baştan yazmanın tam zamanı. İşte tam bu noktada karşımıza dijital asistan kavramı çıkıyor. Ama bu bildiğimiz bir yazılım değil. Bunu sizin yerinize düşünen, işlerinizi organize eden stratejik bir ortak gibi düşünün. Amacı ne? Tüm o karmaşık süreçleri alıp tıkır tıkır işleyen bir dijital orkestraya dönüştürmek. Tamam, teori kulağa hoş geliyor ama pratikte ne oluyor? Yani bu asistan size gerçekten nasıl zaman ve para kazandıracak? Haydi gelin teklif aşamasından işin teslimatına kadar tüm süreci nasıl mükemmel hale getirdiğine adım adım bakalım. Aslında başarının formülü üç basit adımdan geçiyor. bir. Akıllı bir başlangıç. iki. Kusursuz bir yönetim. Ve üç. Sahada tam kontrol. İlk adım, akıllı teklif. Artık o aşağı yukarı şu kadar tutar devri bitti. Düşünsenize, bir sistem var, malzeme, işçilik, fire, hatta mevsimsel etkileri bile hesaba katıyor ve saniyeler içinde size hem müşteri için şeffaf hem de sizin için karlı bir teklif çıkarıyor. Hata payı mı? Neredeyse sıfır. İkinci adım, dijital envanter. Bu harika bir fikir. Deponuzdaki her bir boya kutusunun, her bir fırçanın dijital bir ikizi olduğunu hayal edin. Sistem, stok azaldığında size anında haber veriyor. Böylece işin ortasında malzeme bitti paniği yaşamıyorsunuz ve paranızı gereksiz stoğa bağlamaktan kurtuluyorsunuz. Ve geldik üçüncü ve en kritik adıma. Mobil saha yönetimi. Çünkü asıl iş sahada dönüyor, değil mi? İşte bu sistemle ekiplerinizin o an nerede olduğunu, işin hangi aşamada olduğunu anlık olarak görüyorsunuz. Boşta kalma süresi minimuma iniyor ve dijital kalite kontrol mühürleri sayesinde işin her aşaması kayıt altına alınıyor. Geriye dönük, değiştirilemez bir kanıt gibi.
Tamam, operasyonları mükemmel hale getirdik. Ama bu hikayenin sadece bir yarısı. Çünkü günümüzde gerçek başarı sadece işi iyi yapmakla değil, aynı zamanda müşterilerle kalıcı ilişkiler kurmakla geliyor. Bu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, gerçekten de boyacılık artık sadece duvarları renklendirmek değil, müşterilerle aranızdaki o güven bağını, o ilişkiyi de inşa etmek demek. Peki bu ilişkiyi nasıl kuracaksınız? İşte burada güçlü bir müşteri yönetim sistemi devreye giriyor. Düşünün, sistem her müşterinin tüm geçmişini, kullandığı renk kodlarını, tercihlerini sizin için hatırlıyor. Böylece o müşteri sizi yıllar sonra aradığında siz sadece bir usta değil, onun zevklerini bilen, güvendiği bir danışman oluyorsunuz. Peki bu ilişkiler neden bu kadar hayati? Şu grafiğe bir bakın. Gelirinizin aslan payı, yani büyük bir kısmı sizi zaten tanıyan ve size güvenen mevcut müşterilerinizden geliyor. Sürekli yeni müşteri bulmak için harcanan çabayı ve parayı düşününce en karlı yatırımın müşteri sadakati olduğu çok net ortaya çıkıyor. Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya ne çıkıyor? Fırçanın tamamen ustada, yönetimin ise tamamen teknolojide olduğu o geleceğe gelin bir göz atalım. Ve evet, gelecek aslında çoktan başladı. Yapay zekadan bahsediyoruz. Bu sistem sizin yaptığınız bütün geçmiş işleri analiz ediyor, onlardan öğreniyor ve gelecekteki projeler için inanılmaz isabetli tahminler yapıyor. Size bu havadaki nemle boya şu kadar saatte kurur diyebiliyor veya en karlı fiyatlandırma stratejilerini önerebiliyor.
İşte ulaşılmak istenen vizyon tam olarak bu. Zanaatkarın sadece ve sadece sanatına, fırçasına odaklandığı bir dünya. Arka plandaki tüm o can sıkıcı idari işleri ise teknolojinin sessizce yönettiği bir gelecek. Kısacası yönetici olmaktan çıkıp yeniden sadece zanaatkar olabilmek.
Bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakalım. Düşünün, yarın sabah işe böyle bir dijital asistanla başlasaydınız, ilk olarak neyi farklı yapardınız? İş gününüz nasıl değişirdi?
SanUsta, modüler yapısıyla işletmenize esneklik ve ölçeklenebilirlik sunar. E R P ve C R M modüllerinin entegre çalışması verimliliği artırırken maliyetleri düşürür. Abone ol ve bildirimleri aç. Birlikte daha fazla içerik üretelim.